Re re re, ra ra ra, Galatasaray Galatasaray, cim bom bom.
Bu saatte ne işin var evladım?
Sarı!
Kırmızı!
Sarı!
Kırmızı!
En büyük!
Cimbom bom!
Cimbom, cimbom!
Cimbom! Anlaşıldı, anlaşıldı. Bugün Galatasaray'ın maçı var galiba.
Evet Makbuş Sultan.
Ne maçı?
Ne maçı olacak güzelim? Futbol maçı.
Ben güzel miyim?
Şey, Makbuş Sultan, akşama ne yemek var?
Ne istersen yaparım.
Tavuk istiyor benim canım.
Yaparım. <laughs>
Hazırlıklara başlayayım ben.
Neden hazırlanıyor? O da mı oynayacak?
Hayır evladım, maçı izleyecek.
Ne kadar neşeli. Keşke her gün maç olsa. Makbuş nasıl bir oyun bu?
Aa, evladım, futbolu bilmiyor musun sen?
Oyuncaklar ülkesinde yok ki.
Ay ben senin hep oradan geldiğini unutuyorum. Dünyadaki erkeklerin çoğu futbol delisidir. Hele Hakan. <laughs> Bak, iki takım var.
İyi de nasıl oynanıyor?
Hepsi böyle bir topun peşinden koşuyor. Bir sürü adam. Böyle karşı kaleye böyle sokan gol atıyor. Gol! <laughs> İşte bu kadar.
Bu kadar mı?
Evet.
Hmm, saçmaymış.
Sakın bunu Hakan'ın yanında söyleme, çok sinirlenir.
Hı hı, peki.
Ya. Cim bom bom. Galatasaray Galatasaray cim bom bom. Galatasaray Galatasaray cim bom bom.
Bom, bom, bom.
<laughs>
Konsey üyeleriyle olan toplantına çok geç kaldın.
Ay, ben onu tamamen unutmuştum.
Yüce Kulina, Yüce Kulina. Eğlence merkezindeki oyuncaklarda ciddi anlamda problem var.
Tamam, bakarız.
Ayrıca balo salonunun da tadilata girmesi gerekiyor. En önemlisi de mavi ormanda yangın çıktı. Zar zor söndürdük.
Yani bütün bunlar bir gün içinde mi oldu?
Hayır tabii. Ama seni göremiyoruz ki söyleyelim.
Evet Kulina. Nana dünyaya gittiğinden beri bizimle hiç ilgilenmiyorsun.
Ay canım oyuncaklarım. Ben sizi hiç boşlar mıyım ayol? Sadece bugünlerde Nana ile ilgilenmekten fırsat bulamadım. Dönünce kendimi affettirmek için elimden geleni yapacağım.
Umarım Şoker'i orada görünce şak diye düşüp bayılmaz.
Ay yazık sana. <laughs> Böyle daha güzel. Hakan da tavuk yemeği versin, ne yapalım?
Hakan geldi mi?
Yukarıda banyoda.
Nerede şu salak kız?
Nana mı?
Ay bu evde başka salak var mı?
Mutfakta.
Aa merhaba. Bu saatte ne işiniz var evde?
Sana ne? Sana hesap mı vereceğim? Aa, ay bu da ne?
Tavuk. Akşama tavuk var da.
Allah'ım bu tam bir moron ya. Bana bak salak şey. Boyundan büyük işlere kalkışıyorsun, bu çok kötü bir şey. Dikkat et, sonra uyarmadı deme.
Neden bahsettiğinizi gerçekten anlamadım.
Baksana benim gözüme sen. Burada enayi mi yazıyor?
Yo, bir şey yazmıyor.
Ay kızım sen salak mısın ya?
Ben gerçekten ne dediğinizi anlamadım.
Baloda Hakan'la dans eden kızla bir ilgin olduğunu biliyorum.
Bir kız Hakan'la dans mı etti? Ben nereden bileyim? Hatırlarsanız hizmetçi muamelesi görülüp tarafınızdan baloya gelmeme izin verilmemişti.
Bak sen şu zilliye, dili de beş karış.
Bende zil falan yok.
Ay işine gelmeyince de her lafı ne güzel tersinden anlıyorsun sen.